Arkadaşlar günaydınlar mı, iyi geceler nereden mi bilmiyorum. Konuşamıyorum bile. Öyle bir başlangıç yapalım. Bu ekip Uludağ'a gidiyoruz. Aman sorun bir niye gidiyoruz?
Gidebiliyor muyuz?
Gidebiliyor muyuz?
<laughs> O da bir soru.
Dolandırılıyor muyuz? Kar var mı? Yok mu?
Gidip de dönebiliyor muyuz?
Hepsi endişe. Hepsi için endişeliyiz. Böyle bir vlog başlangıcı yapmak istedik. Yorumlarınız.
Umarım dolandırılmayız. Çok para verdik.
Umarım dönebiliriz. Çok para verdik. <laughs> Bir daha bir dün tek tek çalmasın. <laughs> Bak kızın ağlayası geliyor.
Umarım güzel geçer çünkü ben ne diyeyim? Benim temennim yok. Yani güzel geçer. Öyle. Başka yok.
Üç dileğimiz var. Dolandırılmayalım. Eve geri dönebilelim.
Dolandırılmayalım, dolandırılmayalım. Bir de dün tek tek çalmasın.
<laughs> Tek tek çakılı çalmayın abi.
Öyle bir kaliteli bir aktivite yapalım dedik. İnşallah kar vardır.
Her hafta sonu Uludağ'a gidelim. <laughs> Kız çıkmıyor.
Sadece beni çekin.
Yani şu an saat beş buçuk, yedi buçukta arabaya gitmemiz gerekiyor. Onun hakkında da nasıl gideceğimize dair çok bir fikrimiz yok. Çünkü bu saatte toplu taşıma başlar mı acaba? Başlar mı?
<laughs> Şu an perde koyuyor.
Ben de başlar.
<laughs> Kanka görmüyor.
Başlar, başlar. Abi dün tek tek çalmasın.
Tek tek dinlediği için perde konuşamadım bizler. Neyse biz devam ederiz. Önce Melisa'nın eşyalarını gösterelim o zaman. Ee, ailesi evden kaçtığını düşünmüş muhtemelen. Bu konu hakkındaki açıklamalarınız.
Evden kaçmadım, geri döneceğim umarım. Erkan Bey bizi geri evimize getirin.
Başka ne dedi? <laughs> Başka ne dedi sizinkiler?
Tek dileğim bu. Evden kaçma, kaçmıyordur umarım dedi. Ben de şey dedim. Bu Bodrum'a iniyorum deyip Bodrum'a giden kız var ya, o benim <laughs> dedim. Bu kadar.
Yok kanka, sen Kore'ye gidiyorum diye parkta yatan kızsın.
Kanka. Bu kadar diyeceklerim.
Sizin?
Bizimkiler bana dedi ki kendine getir yeter. Bana olan güvenleri biraz sorgulattı beni. Ama abi dün tek tek çalmıyor.
Sizinkiler hakkında çok bir yorum yapmak istemiyorum. Bu kadardı. O zaman sonra görüşürüz. Burcu Abbaslar yola çıktı. Ne hissediyorsunuz? Ne? Tüh. Başka? Ne hissediyorsun?
Şu an bir şey hissetmiyorum ya.
Ekibimize biri daha eklendi. Canınızı şimdi alabilir miyiz?
Heyecan biraz başladı.
Biraz. Evet.
Yakınlaştıkça.
Merhaba. Siparişi içeride verdik. Alabilir miyiz? Samet Bey. Siz duygularını söyler misiniz artık Samet Bey?
Söylemez misiniz? Söylemez misin insanım?
Onun duygusu yok, o kullanmıyor.
Ee, dolandırılmak için heyecanlıyım.
Evet. Yeni bir yüzecekten ne hissediyorsunuz Uludağ tatilimiz hakkında?
Çok mutluyum.
Çok mutlusunuz, yüzünüzden okunuyor.
Çok. Evet.
Annenize vedalaşmanız zor olmuş sanırım, öyle duyduk.
Evet. Çok önemli.
Ağlamışsın galiba, gözleri şişti.
O yüzden konuşamıyorum şu an.
Sigarayı yakarken çek de annesine videonun linkini atarız, orada da göstersin.
Yok yok, annemi çekme. <laughs>
Annemi çek.
Evet.
Evet.
Ne hissediyorsun?
Mutluyum, dolandırılmadım.
Ne hissediyorsun?
Çok mutluyum.
Neden?
Çok.
Neden?
İşte mutluyum.
Neden ama?
İşte nedeni yok, mutluyum.
Manitanlısın diye bir insan neden verir?
Kanka bunu özellikle video yayınlamadım.
İlk aramızı verdik. Ne hissediyorsun? Daha yarım saatte ara verilmesi bana mantıklı geldi.
Çok uykum var.
Benim de çok uykum var.
Ben uyuyamıyorum ya.
Evet.
Mükemmel.
Mükemmel. Samet kaçıyor kameralarımızdan. Böyle kaliteli bir yolculuk yapıyoruz açıkçası.
Mükemmel. Ama bu kalitenin sebebi kesinlikle iTravel'ın bize vermiş olduğu bir şey olmaz.
Sigara gözüküyor gerizekalı.
Şey oraya çiçek koy.
Bunu zaten paylaşmayacak.
Hayır, paylaşacak o yüzden.
Ha, o zaman sigaralı olduğu şeyleri siliyorsun Ayşegül.
Hayır.
Ayşegül gül koysana buraya.
Sileceksin Ayşegül. Ayşegül telefonu da söndür. Sileceksin.
Yeni telefon alırız Almanya'da.
Tamam alırım.
Ben on dört Plus istiyorum.
Bana gelmiş diyor ki ben de uykum diyor yeni açılmaya başladı diyor.
Tamam.
Ben yeni uyurken çok eğleneceğiz kanka diyor. Ben dedim ki benim daha uykum yeni geldi. Ben arabada uyuyordum.
Ne bu enerji? Hadi uyuyalım, bay bay. Kapattığımdan bu yana uyuyorum. Geldik. E geldik, ne var? Kar yok. Niye geldik?
Kar haricinde her şey var.
Niye geldik biz?
Sütaş reklamı çekeceğiz. Bir tane inek bulursak. İnek var.
Derken Tuğra. <laughs>
Soğuk da iyi geliyor yani.
Sütaş'ın aşkı Sütaş.
E geldik, kar yok. Ne hissediyorsun?
Zaten biliyorduk. <laughs> Olmayacağım. Tırmanacağız. Ama benim gözüm çok parlıyor.
Nereye?
Dağ.
Neden?
Kara erişebilmek için.
Fantazi. <laughs> Tamam. Evet Tuğra Bey.
Yorumsuz.
Üzüldün mü? Neden kar yok?
Ya. Ben bunu buraya bilerek geldim.
Samet abiyle kaymayacak mıydın?
Bir şey diyeceğim.
Ya.
İçiliğin boşuna gitmeyecek. Soğuk gidiyor.
Zaten soğuk durmasın ondan.
Evet Samet Bey, kar yok. Ne hissediyorsunuz? Bir şey hissetmiyor musunuz? Cevap cevap. Cevap yok. Çok üzülmüş belli ki. E geldik geldik. Ne oldu şimdi? Ne oldu? Geldik. Ne oldu?
Geldik.
Bitti.
Yok. Bizim odamız bizim odamız.
Kardeş, e kardeşim öyle bir şey mi? Bu,
Savun
Benim
bundan,
hakkını.
odama sataşma.
Yürü aşkım.
bundan sonra fight.
Bir şey diyeceğim. Bir kat zaten yukarıya çıkmayacak mıyız?
Fight Club.
Burası kaçıncı kat?
Ya.
Yürü, yürüsek mi?
Ya bunlarla ben çıkmak istemiyorum yukarı.
Ben ben
Oda savaşları hakkındaki düşünceleriniz.
Samet'i ekarte edeceğim. En güzel
Samet benim şeyim. Ekart edemezsin onu.
Zeynep'i almayın, Zeynep'i almayın. Koş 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 koş.
Ya.
Şuradan biraz az.
Beni tutacağım.
Hayır.
Gir.
Hayır, önce onların odasına bakalım.
Hayır.
Evet.
Aç hadi.
Açmıyoruz.
Ya bir şey diyeceğim. Ne çirkeflik yaptım. Şuradan mı?
Tuğra hadi kucağına al bir de.
Açmıyoruz.
Evim Şahane'nin yeni bölümünde.
Hadi.
Bugün Samet
Hadi hadi.
Açmıyoruz.
Bey'leyiz.
İlk önce sizin oda.
İyi tamam gelin.
Hadi.
Şimdi ben açmıyorum.
Hadi.
Kapı açmıyor, kapı açmıyor.
Ben burayı kuruyorum, sen sakin ol Zeynep.
Hadi hadi.
Nasıl açacağım ben bunu?
Fight Club.
Kanka kalın da tak.
İçine sok.
Onu da beceremiyorum.
Zeynep.
Ne? İçine sok dediler.
Hadi. Yes.
Zeynep.
Ne var Tura?
Kanka ver kanka bak.
Hah.
Fark etmiyordur tahminim bunu yere.
<laughs>
Niye olmadı lan?
Tura bozdum.
Kapı bozuk.
Dur.
Tam tersi olabilir mi?
Oğlum magnetin oldu.
Yok oğlum.
O zaman ses de çıkartmaz ama.
Melisa çabuk kapat. Melisa kapat.
Oğlum Turay'ı almayacağım. Bir şey içeri sakin abi.
Almayacak amına koyayım lan Zeynep.
Ben bakacağım içeri.
Burası da... Oğlum bunlar şey ayrıymış zaten.
Büyük ihtimalle tek yatak var.
Tamam birleştiriyoruz demiştir muhtemelen.
Öyledir oğlum zaten ne olacak?
Aynen söyleyeyim birleştirsin. Ben ikinci katı merak ettim.
Ya da yukarıda bakalım.
Al kanka bu senin kartın. Bir şey söyleyeyim mi?
Yok o, o Samet'i kar.
Senin orada garanti çok iyi.
Samet'in adına harem çıkarmış bir anda.
Ben de onu bekliyorum.
<laughs> Samet özel ayarlamış. Lütfen erkek zenne olsun.
Çabaladık.
Çok seviyorum izlemeyi.
iki yüz on beş mi on üç mü?
Açtım.
Samet Bey, oda turunuz nasıl?
Ya işte istim resmen. Bu kadar mı fark eder?
Arkadaşlar odamı beğendiğinizi düşünüyorum.
Burası da aynı.
<laughs> Manzara otopark.
Aynı. Bizimki daha iyi.
Lale gibi hepsi. Çok da bir fark yok.
Yakarım ulan buraları.
Ama
Dedim seni, dokunmadım sana, dokunmadım kalan rüyalara.
Benim telefonum bozuldu bence. <laughs>
Yani çok da Uludağ demez sanki yani bilemedim. Teleferik var okey. Bu kadar. Çok da Uludağ'lık bir şey yok yani. Değil mi?
Hı?
Çok da Uludağ'lık bir şey yok teleferik dışında sanki, ben öyle hissettim. Ne diyorsunuz Samet Bey?
Evet.
Teleferik keyfi. Nasıl hissediyorsunuz Samet Bey? Evet, güzel ama. Al bakalım dostum. Şimdi telefonu düşürmem yok mu? Çok korkuyorum şu an.
İyi düşür. Baba insansın.
Başladı. Olmadı. Niye yapmadın? Konuşman gerekiyordu vlog. Konuş. Herkes seni bekliyor Zeynep Hanım. Ne hissediyorsunuz?
Aslında bir sene sonra.
<laughs> Çok sinirlisin her zamanki gibi.
Ver bana, ben gidip alacağım.
Ya yok hani taşınması var onun bir de o yüzden de.
Yanında tutarsın.
Ne oldu?
Şeyimi kır. Bilmiyorum. Yemek krizine girdim.
Yemek yiyeceğiz.
Açım. Başım o kadar ağrıyor ki migrenim tuttu.
Yemek. Yiyeceğiz.
Ben de aynı şekilde gerçekten bayılacağım birazdan.
Ben de.
Evet.
Melisa nereye kayboldu yine küçük çocuk.
Samet abim niye en arkada?
Kaynak yapmak istemedi muhtemelen.
Hak da yemiyor paşam. İşte başkan vasfı budur. O yüzden işletme kulübüne gelin.
Hak yemek, insanların hakkına girmek, dolandırmak.
Kamu spotu. Çok iyi.
Bunlar
Çok iyi ama.
<laughs>
çok haklı.
Çok iyi ama.
elli beş, elli beş, elli sekiz, elli sekiz.
otuz.
Ne pazarlığı bu?
Ondan sonra ben sana veriyorum.
Yemek planları hakkında ne düşünüyorsunuz efendim?
Sana benim veriyorum, tamam mı?
Doyarız.
Aldıktan sonra. Sen götürürken.
Afiyet olsun.
Eyvallah. Ben başlayayım mı?
Başlayın.
Hatırlatın bana lütfen. Kendi boyutumda harbi diyorum ya.
Tuğra insanı o kadar gaza getiriyor ki.
Hayır, istediğim hiçbir şey yok.
Vallahi bitirebildiyseniz helal olsun size, başka bir şey diyecek. Adamsınız yani. Oğlum sizi şey yarışmalarına katılın. Şu sarma sarma yeme yarış.
Oğlum bunlar yiyemiyor. Ben yiyorum.
Mesela şimdi size sormaya geldim.
Haklı.
Domates, salatalık, kıyafet ister misiniz?
Tabağımı aldım.
Ya bana yeter. Teşekkür ederim.
Ben resmen tam bir tatlı tabağı oluşturdum.
Tamam canım.
Sizden başka isteyen var mı?
Ben yerim ama ne kadar alacağına bağlı.
Tam tabak yapmış gene.
Özel harekat.
Bitiremeyecek hepsini.
İşte bitiremez mi, bitirebilir mi?
Roka aldım.
Bitirir lan bunu.
Bitirebilir misin?
Rokayı bitiririm canım. Ben rokayı inek gibi yerim.
Genel lan hepsini. Hadi.
Neden bitiyor?
Bir,
Ben dönmek istemiyorum.
bir girişiniz bir çıkışınız oldu.
Neden?
Evet, hisleriniz.
Mutlu.
Bitti diye mutlu mu?
Eskişehir'e gidelim mi yarın?
Bitti diye değil yani genel olarak mutluyum.
Yarın mı? <laughs> Yarın hemen Eskişehir'de hızlı trenle Eskişehir'deyiz.
Yarın Eskişehir'e gidelim.
Ya ben de maşa istiyordum. Kendinize yapmışsınız, çok alındım.
Kanka sana gel dedik.
Ama gelmedin.
Ne bileyim ben.
Gel dedik gelmedi.
Gelmedim. Ben seni bekledim. Gelmedin.
Kaçta alacakmışsınız araba?
Kanka hatta Maşa hala soğuk.
Sıcak olmasın.
Şey sıcak.
Sıcak.
<laughs>
İki dakikada
<laughs>
Maşa sıcak.
burada.
Çantasına koymadı, bekledik seni.
Temiz oto.
Ay temiz biz.
Aytemiz'in araba şeyini verecekler.
Ay temiz halı.
<laughs> Araba şeyini.
Öyle.
Yorumlarınızı alalım.
Şu an biraz mutluyum ama biraz.
Biraz.
Yüzde yirmi beş falan.
<laughs> Tuğra Bey.
Bildiğin gibi.
Sen mi?
Patates koymuşlar.
Melisa.
Mutluyum.
Patateslerden çalabilir miyim? Teşekkür ederim. Samet Bey, duygularınız?
Şey bir de Ayşegül.
Yok.
Şey bir de biraz cingar çıkarırsam daha mutlu olabilirim.
Hadi inince kavga yapalım seninle.
Sanırım şu an eksik hissettiğim şey biraz cingar.
Senle inince kavga. Fight Club.
Hayır senle yapamam. Sen çok güzel tatil geçirdin oldu. Sana kıyamam.
Ya kızım.
Ama ben kıyacak birini bulurum illa. Sen, sen en başına yaptın hayatım.
Ben gözü parada olan bir insan değilim.
<laughs> Asla.
Ne lan ne para gözüne mi gör?
Her şeyin.
Ot otogarlarda on T L'ye satılan kulaklığı yüz kırk liraya koymuşlar ya.
Ee, ben buradan hediyelik olarak e, Frozen alacağım.
Dedo.
Aa şey.
Kızlar Karlar Ülkesi kopyasıyım arkadaşlar. Wings tutuşunca el ele.
Tadımlık sabun.
Üzümlü.
Ee,
Şey, üç kullanıma biter.
Bu da ıspanaklı.
Samet, işin şakasız kısmına baksana, Türkçe yazıyor amına koyayım.
ben bir tane. Ay bok gibi kokuyor.
En kral hediyeyi sen kazandın Melisa'cığım, göster.
En büyük ödül. Hamam sabunu.
Tuğra'ya hediye ediyormuşsun, öyle duyduk.
Turay.
Sahibinden kardeşim.
Turay üç yılın ardından ilk defa yıkanacak. Sabun sayesinde. Ben de otelden bir çalmıştım, onları kullanacağız.
Zeynep ne?
Arkadaşlar sabun çıkan.
Çek kardeşimle saat geliyoruz.
Bana. <laughs>
Çek kardeşimle saat hepsi
Kurpiyer olarak hisleriniz.
Bu meslekte yeniyim. Ama en iyisi olacağım.
Striptease show.
Lazanya yiyor diye böyle ağzına atıyor. Turay bak önüme dönüyorum, makarnayı ağzıma atıyorum.
Arkadaşlar TikTok'ın sponsorluğunu al.
Bir bakıyorum tabak boş. Üç tabak yedi öyle.
Dostlar, tatil hakkındaki son düşünceleriniz?
Pişmaniyemi aldım.
Pişman mısın anlamına geliyor bu.
Evet. Ama bittiği için.
Görüşürüz. YouTube'a da bir bay bay çakın.
Bunları bırakıp benim devam etmem yok.
<laughs> Kaldık bay.
Bir sonraki vlogda görüşürüz arkadaşlar.